Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuz koloidal bakır yapılışı hakkında olacak. Koloidal bakır yaparken ne gibi tesisatlara ihtiyacımız var? Bunlar hakkında konuşacağız. Koloidal bakır yapımı için öncelikle bakır çubuklara ihtiyacımız var. Bu bakır çubuklar saf olması gerekiyor. dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz saflıkta olması gerekiyor. Bu şekilde iki adet bakır çubuk temin ettiğiniz vakit uzun süre koloidal bakır yapabilirsiniz. İkinci olarak bir üniteye ihtiyacımız var. Bu ünitenin içerisinde güç kaynağı ve manyetik karıştırıcı bulunmakta. Bununla ilgili videolarımızı çektik. Kanalımızda mevcut. Kendiniz evinize rahatlıkla böyle bir ünite yapabilirsiniz ve bütün koloidallerinizde bu ünite ile yapabilirsiniz. Daha sonra bir P P M ölçere ihtiyacımız var. T D S metre P P M ölçer. Yapmış olduğumuz koloidalin P P M'ini ölçebilmemiz için. Bir manyetik balığa ihtiyacımız var. Saf suya ihtiyacımız var. Bu şekilde koloidal bakır yapımına başlayabiliriz. İstediğiniz ölçüde suyu koyabilirsiniz. Saf su olması gerekiyor. Ben beş yüz altı yüz mililitre kadar saf su ekledim. P P M'ini ölçmek istiyorum. Çünkü sıfır P P M olmasını istiyorum. Umarım görünüyordur. Görünmüyorsa şuradan kaydedeyim ve ekrana doğru getireyim. Evet, sıfır P P M olması gerekiyor. Daha yüksek P P M'lerde eğer koloidal bakır yapmak isterseniz diğer koloidallerde de aynı şekildedir. Yüksek P P M'li bir suyun içerisinde yaparsanız oksitlenme yapar. Yapmış olduğunuz koloidal, koloidal olmaz, çöp olur. Onu içemezsiniz. Manyetik balığımızı suyumuzun içerisine bırakıyoruz. Ortalıyorum. Manyetik balığımızı çalıştırabiliriz. Manyetik balığın hızını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tabii ki de. Bu şekilde bir kap yaptık. Biz diğer videolarımızda da gösterdik. Böyle bir şey yapabilirsiniz bakırlarımızı koymak için. Manyetik karıştırıcımızın hızı fazla oldu. Biraz yavaşlatıyorum.
Bakırlarımızı suyumuzun içerisine bırakıyoruz ve bakırlarımıza enerjiyi veriyorum. Evet. Şu anda bakırlarımız da enerjilendi. Bu bakırlar bir süre sonra gümüş kadar olmasa da e, üzerinde tortu yapmaya başlar. Bu tortuları yine böyle bir peçete yardımıyla çıkartıp temizleyebilirsiniz. Daha sonra tekrar koyarsınız. Bakırlarda çok fazla temizlemeye ihtiyaç olmuyor. Ancak olduğu zaman, üzerinde bir tortu gördüğünüz zaman temizlemeniz iyi olur. Bakırı yaptıktan, bittikten sonra süzme işlemine geçmemiz gerekiyor. Süzmeden hiçbir koloidali kullanmanızı önermiyoruz. Süzme işlemi için de bu şekilde makyaj pamuğu kullanıyoruz. Makyaj pamukları süzme işlemi için gayet elverişli oluyor. Bu şekilde huninin içerisine sıkıştırıyoruz. Sıkı bir şekilde. Bu bizim daha önce yapmış olduğumuz koloidal bakır. Rengi yeşilimsi bir renk olabilir veya berrak da olabilir. İlk yaptığınızda yeşilimsi, mavimsi bir renklere bürünebilir. Süzdürdükten sonra daha çok böyle berrak rengi alabilir. Bu süzdürülmüş e, fakat ben size göstermek için tekrar süzdürmek istiyorum. Evet, bu şekilde de süzdürme işlemini de yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş süzülür. Hiç önemli değildir. Yavaş süzülsün daha iyi olur. Bu şekilde süzme işlemini yaptıktan sonra kullanabilirsiniz. Karıştırıcınızı eğer ortalamazsanız çok titreme yapacaktır. Bizimkinde olduğu gibi. Şimdi ortaladım biraz daha. Karıştırması normalleşti. P P M'in yükselmesi zaman alacaktır. Belki üç saat süre sonra üç dört P P M'e ulaşırsınız. Sabır işi, biraz sabrederek beklemeniz gerekiyor. Zaten P P M'i çok fazla yükseltmemek gerekiyor koloidal bakır yapımında. yedi, sekiz, en fazla on P P M'e kadar yükseltirsiniz. Ondan sonra kullanabilirsiniz. on mililitre günlük. Koloidal bakır yapımı da bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.